Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda kar yağdı. Biz de bir iglo yapacağız. Teyzem de bana yardım edecek. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, iglo için ilk önce e, igloyu yapacağımız yere bir kar yığını oluşturacağız. Sonradan içini oyacağız. Böyle. Şöyle direkt kar topu yapıp da yapabiliriz. Evet, bayağı bir yığın oldu. Birazdan içine hafif oymaya başlayacağım. İçinden alıp üstüne koyacağım. Birazcık düzeltelim. Birazdan içine oymaya başlayacağım. İçinden alıp üstüne koyacağım. İglonun önü şurası olacak.
İçine girmeye başlayalım. Arkadaşlar bayağı büyüttü. Şöyle içinde bir göstereyim ne kadar büyük olduğunu. Yani daha içi de tam olmadı ama üstüne yığdıkça içinde genişletiyoruz. Şöyle dur ben yatayım içine. Şöyle bu yarım saat sonra bir yarım saat sonra iki üç kişinin sığacak, sığabileceği bir iglo olacak. Şöyle yığıp yığıp yerde buradan alıp üstüne yanlara şöyle ve burada bunu iyice sertleştirmek çok önemli. Eğer sertleştirmezsek içine oydukça üstüne kar koyarken yıkılır. Bayağı iyi gidiyor. İçi de bayağı genişledi. Dışarıdan zaten bayağı kocaman bir şey oldu. Merhaba. İçerisi genişlemeye başladı. Ve içerisi gerçekten sıcak.
Şöyle biraz daha genişletirsem olacak. Ve içeriden bağırdığım zaman bile dışarıdan ses çok az duyuluyor. Bakın şimdi. Sesim geliyor mu? Çok az duyuluyor. Uh. İçi bayağı genişledi. Şöyle bir kürekle daha içine gireyim bakayım. Sığabiliyorum. Arkadaşlar içi de bayağı bir genişledi. Ama hala böyle dik olarak ayak e, oturamıyorum. O yüzden biraz da dışını büyütmem lazım. Popom sığmıyor. Biraz da dışını büyütmem lazım. İnce kaldı duvarlar. Dışarıdan yine tepsiyle alıp alıp şöyle üstüne özellikle. Çünkü yükseltmem gerekiyor. Koyup yine sertleştireceğim. İglo bayağı bir gelişti artık. Kocaman oldu. İçinde bayağı oyduk. İçi de çok geniş ama daha oyacağız. Devam edeceğiz. Üstüne de koyacağız. İyice burada üç kişi falan rahatça oturabilmemiz gerekiyor. Gel içini de gösterelim. Şöyle. Burada gayet de bir kişiye rahat yer var. İki kişi de olur neredeyse. Şöyle tepeleri biraz daha kazıyacağız. Bir de buraya bir kar şeyi koyup iglolarda oluyor ya böyle girişte bir çıkıntı oluyor. Buradan giriliyor. Onun gibi yapacağız. Önceden yapmıştık. Sonra buradan yığından tekrar deleceğiz. Tünel gibi bir giriş olacak. Ve hızlı çekime devam. Hadi.
İglo artık neredeyse bitti, bir tek kapısı kaldı. İçeriye üç kişi çok rahat sığıyoruz. Arkadaşlar sonunda iglomuzu bitirdik. Ee, sabahtan beri uğraşıyoruz. Sabah on buçuk gibi başladık. Ee, saat şu an beş buçuk altıya geliyor. Ama bence gayet güzel oldu. Yaparken küçük sorunlar yaşadık. Mesela şurada şu kadar bir göçük olması gibi. Orayı yamamamız çok zor oldu. Ee, bu önüne bir detay daha yaptık. Buraya kar yığıp tünel açtık ve içeriye ulaştık. Gayet sağlam. Şöyle üstüne çıkayım. Görün. Taşıyor. Ee, içine girelim. İçini göstereyim. Şöyle girelim. Mars içeride bizi bekliyor. İçeri kilimlerimizi serdik. Altına çöp poşeti serdik. Islanmasın diye. Burada bir detay var. Şuraya e, termometre taktık. Şu an yedi nokta yedi gösteriyor sıcaklığı. Az önce içeride oturduk çünkü bayağı. İçeride otururken on dereceye kadar çıkıyor. Ee, buradan duvarın içinden giriyor kablo. Şöyle tepeden ölçen çubuk iniyor. Ee, içeride bayağı bir alan var. Şöyle bugün buraya üç kişi girdik. Az önce iki kişiydik ama üç kişi de rahat sığdık. Geri çıkalım. Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.